Sürekli yorumlar geliyordu. Abi R yirmi beşi değiştir. Abi bu motor yeter. Abi biraz daha hızlı bir şey al. Ve ben bütün bunları hiçe sayıp yavaş bir şey aldım. Kameraman güldü. R yirmi beşi pandemi döneminde aldım. Daha pandemi yoktu yani. Çin'deydi virüs. iki bin yirmi yılında aldım. Güzel zamanlarımız oldu. Sokağa çıkma yasağı olduğu için o motor benim için çok özel. Çünkü motora doyamadım ben hiç. Binemedim. Bu ne kadar yıllardır kullanıyormuşum gibi olsa da ben motora binemedim. Çünkü ilk aldığım dönem pandemi çıktı. Şu an bunu da aldım. Dünyada başka bir pandemi muhabbeti var. <laughs> Bakalım inşallah bunu kullanabiliriz bir süre. Sizleri üzmeyecek bir motor aldığımı düşünüyorum. Şimdi herkes ileri tuşuna basıyor. Ya, tamam ilerler abi. <laughs> Motor nerede? <laughs> R yirmi beşi çok seviyordum arkadaşlar. R yirmi beş T'ler, R yirmi beş saplar, R yirmi beş böyle, R yirmi beş şöyle. Yemin ederim çok güzel motordu. Benim için özel bir gün. Bir de yeni almışım gibi düşünüyorum da yani yaklaşık iki haftadır aldım ben motoru, değil mi? Ki bazı arkadaşlar orada burada gördü beni o motorla. Biliyorlar yani aldığımı. Ee, daha önceki videolarda spoiler verdik biz. Motorumu satıyorum videosunda ufak bir spoiler verdim ben. Onu yakalayabilenler olmuş mudur olmamış mudur bilmiyorum. Ama daha önceden duyurmuş olduk aslında. Şimdi sizleri çok bekletmeden Göktuğ tamam Göktuğ tamam. Bekletmiyorum artık. Sadede gel işareti yapma arkadaşlar. <laughs> Sizleri çok bekletmeden arkadaşlar. Yeni motorum.
Açıyorum. Açtım.
<laughs>
Buraya odaklanıyor mu? Donmuş gibisin. Mimikleri buradan görmüyorum.
Niye heyecanlanıyorsun? Motor şurada lan. <laughs> Sen kendin görüyorsun oğlum. Sen niye heyecanlanıyorsun? Yeni motorum Yamaha M T sıfır yedi.
I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want and I always give it one hundred.
Herkes Racing bekliyordu büyük ihtimalle. Çünkü ben de aslında Racing'çiyim arkadaşlar. R yedi istiyordum. Ama önce bir M T yediyi denemek istedim. Sıradaki motorum hakkında spoiler vermiş de olabilirim. Motoru dolandırıcı bir arkadaşımdan aldım.
<laughs>
İşte sürekli abi egzoz tak, abi insanları rahatsız et, abi doğaya karbon sal, abi gaz ver, abi doğayı kirlet, abi geleceğimizi mahvet dediniz. Ben de egzozlu aldım. Bu nedir ya? <laughs> Çok sesli. Ama orijinal egzoz da var arkadaşlar. Yani ceza yeme durumuma bağlı olarak orijinal egzozu da takabilirim. Göktuğ arkadan yok yok takma diyor. Tamam kanka seni kırmayayım, takmayayım o zaman.
Bence takma yani kanka, böyle gayet iyi.
Bence de.
İyi mi değil mi yorumlara yazarlar artık.
Gerçekten M T yedi egzozsuz olmaz ya. Yani düz sesi çok böyle kötü.
Gerçekten çok kötü. Çünkü niye biliyor musunuz? Aslında güç sesi kötü değil. Beni tatmin edebilirdi. Ama arkadaşlar çevrede o kadar çok fazla M T yedi var ki ve hepsi egzozlu. Hiçbirinde orijinal egzoz yok. O yüzden orijinal egzoz garip geliyor artık. Bu M T yedi sanki hep böyle bağırmak zorundaymış gibi arkadaşlar. Bu sesi çıkarmıyorsa motorun bir şeyi mi var falan diye düşünüyoruz artık. Yemin ederim. O kadar hayatımızda bu egzoz bütünleşti. İnşallah polisler de aynı fikirdedir bu konuda. <laughs> Öyle artık M T yedi sahibiyiz arkadaşlar. R yirmi beş gerçekten çok seviyorum. Şurada ağlasam ne güzel olur lan. <laughs>
Ben böyle yalan görmedim.
Yani o kadar... Ne diyordum lan? <laughs> Gerçekten R yirmi beşi çok seviyordum. R yirmi beşin o kadar çok sevdalısı var ki R yirmi beş eskiden çok fazlaydı. Şimdi artık her yerde M T yedi var. Yani bizim de M T yedi vaktimiz geldi diye düşünüyorum. üç yıl R yirmi beş kullandım. Ne gülüyorsun Göktuğ?
<laughs> Tamam kanka. Çok kullandın anladım.
R yirmi beşin sefiri olmuştuk yemin ederim. Neyse. Birazdan motovloğa çıkacağım arkadaşlar. Yolda bir size bir şeyler daha anlatacağım. Yolda göstereyim motorun marifetlerini. Gerçekten teker makinesi. Ben teker yapmayacağım. Anneciğim burayı izliyorsan yemin ederim yapmayacağım. Ee, bu arada bu motoru almamda vesile olan anneme, babama, ablama buradan çok teşekkürler. <laughs> Sana ne oluyor oğlum?
Ve bana. <laughs> Ben verdim oğlum sana.
Sen dolandırdın oğlum. Dolandırıcı. Neyse arkadaşlar ben motoru şu dolandırıcıdan aldım. <laughs> Bu dolandırıcıdan aldım arkadaşlar ben motoru.
<laughs> Evet merhaba.
Merhabalar.
Memnun musun motordan?
Hiç. <laughs> Çok hızlı, çok hızlı.
Ben böyle yalan görmedim. Bir tane hata yok motorda. Yo.
Ya keşke bir şey değil mi?
Zaten ben.
Keşke bütün böyle pazarlığı falan kamera önünde yapsaydık var ya.
O bizim bir dakika pazarlığımız bir ay falan sürdü. Belki daha fazla.
Kanka yaklaşık iki yıl sürdü bizim pazarlık.
Aa doğru.
<laughs> Bir tane daha onu sen anlat hadi.
Ben anlatayım. Ben de biliyorsunuz bir tane gri M T yedi vardı. O da çok güzeldi. Onda da hiç hata yoktu. Ee, onu Can istiyordu. Ama Can'ın alacağı dönem ve benim motor almak istediğim dönem Can İtalya'daydı. Can'ın dönüşünü beklemek zorundaydık ve piyasa inanılmaz artıyordu. Şöyle söyleyeyim, ben bin R'ı yüz doksan bin T L'ye aldım. Bu motoru kaç paraya aldığını biliyorsun. Ya düşün, o aradaki fiyat farkını düşünün. O ara Can'a veremedim. Ya ben de vermek isterdim ama acele etmem gerekiyordu. O yüzden başka...
<laughs> Arkadaşlar İtalya'dan geldiğim gün sattı motoru.
Hayır zaten anlaşmıştık. Noteri o gün yaptık.
İtal- <laughs> İtalya'dan geldiğim gün motoru sattı. Ben havalimanında aşağı indim. Uçaktan indim. La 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 M T yedi alıyorum.
<laughs> Mete <laughs> Sonra R yirmi beş lira.
<laughs> Bir, bir gittim. Göktuğ dedi ki kanka sattım ben motoru. Ya gel, niye havalimanına geliyorsun o zaman? <laughs> Gelme bari.
Sonra bir hafta trip attı bana onu satmadım diye. Ama o da çok temizdi. Ama bu ondan daha temiz yani. Daha güzel.
Evet, evet iyi ki onu almamışım bu arada. Bu daha yeni kasası.
Evet.
O eski kasaydı. A B S'li bir modeldi. Onunla da bir videom var aslında benim. Ama gerçekten bu bambaşka. Orta kasa. Bu iki bin on sekiz model e, M T yedi inanılmaz daha farklı bir motor.
Evet. Gidişi, görünüşü özellikle çok e, güzel. E, fardan anlayacağınız üzere M T sıfır dokuzun farı var.
Kanka dokunmazsan sevinirim.
Aynen. Ya, ellemem. Ve jantları falan da güzel.
Tiger da var. Daha Tiger'sız olmaz. Can da hemen direkt M T yediye uyum sağladı. Aynaları takmıyor. Kesinlikle plaka da takmıyor. Her yerde bağırta bağırta gidiyor. Artık kendisi bir gerçek bir M T'ci. M T sıfır yedici.
Arkadaşlar beni tanıyorsunuz. Ben asla öyle bir insan değilim. Egzoz zaten baştan da söylüyordum. Önceki motorumda da söylüyordum. R yirmi beşte egzoz sevmiyorum. Ama M T yediye yakışıyor gerçekten. M T yedide egzoz seviyorum. Plaka konusuna gelecek olursak bu dolandırıcı arkadaşım <laughs> A P P bir plaka takmıştı ve Allah'a emanet duruyordu. Ha bizde de şey oldu. Çocuklar top vurdu. Plaka çıktı. Biz onu bağladık iple.
İple.
Durmadı. <laughs> Ama sonra arkadaşlar düştü. Öyle plaka değiştireceğiz mecbur. O yüzden şu anda plaka yok. Ama bu demek değil ki hep böyle geziyorum. Spora böyle gidiyorum sadece.
Ben biliyorsunuz yedim. Ben de benim kanala gidip de bakabilirsiniz. Önceki M T yedimde e, plakasızken işte bir dört bin beş yüz lira mı? Ne ceza yemiştim yani.
Göktuğ dolandırdı bizi. <laughs>
Teker yapmaya başladığında anlatabilirsin.
Yok yok, annem kızar. Yemin ederim arkadaşlar bu şey değil yani. Teker yapıyorum değil. Ben bunu yıllardır söylüyorum. Tekerde dimdik bir şekilde gitmek gerçekten yetenek. Ama teker yapmak yetenek değil. Çünkü bu makine zaten güçlü. Gazı verdiğin anda nasıl ineceği belli değil. Ama o ön teker kalkar. Ben de hani e, aşırı tecrübesi değilim bu gaz veya fren konusunda. O yüzden tekere geldikten sonra indiriyorum hızlı bir şekilde. Şimdi motora binelim. Bir bakalım arkadaşlar motor nasıl gidiyormuş, nasıl ses çıkarıyormuş. Biraz egzoz patlatacağım. Ya kekoluk bu arada, yani söyleyeyim artık.
Evet.
Gerçekten bu bir kekoluk. Ama kekoluktan kurtulamıyorsun bu motordayken. Çünkü yemin ederim yani o kızları görünce <laughs> o egzoz patlayacak arkadaşlar. <laughs>
<laughs> Hareketi bir videoda yap bu arada.
Ya yemin ederim bak Çapın yüzünden bu arada. Çapın, Çapın'ın motorunu kullandığımda Çapın arkamdayken hep böyle bir kız görünce kanka egzozu patlat, kanka egzozu patlat diyor. Bu artık benim beynimde kodlandı. Ben kız görünce o egzoz patlıyor. Yemin ederim bilinçli olarak yapıyorum. Ha bu arada kızlar bundan etkileniyor mu zannediyorsunuz?
Hayır.
İğreniyorlar. Bak çok net söyleyeyim, iğreniyorlar bundan. Ama yapıyoruz işte.
Ama bir yapmaya başlasalar onlar da anlayacak.
<laughs> Onlar da anlayacak.
<laughs>
Çevreyi rahatsız etmekten başka hiçbir işe yaramıyor. Tavlama taktiği falan hiçbir şey değil. İnsanlar rahatsız oluyor. Çok net yani.
Ama güzel.
Güzel. Neyse yolda ben size göstereceğim güzel mi değil mi? <laughs> Bu arada gerçekten yani dolandırıcı falan diyorum da o işin şakası. Çünkü biz gerçekten Göktuğ'la inanılmaz uzun süredir pazarlık yapıyoruz. Motor yirmi bin kilometrede, on dokuz bin, ben yuvarlıyorum yirmiye. Göktuğ on dokuz on dokuz on dokuz diyor da yirmi arkadaşlar.
on dokuz ile yirmi arasında gerçekten fark var. Bunu alıp satanlar bilir.
<laughs>
Psikolojik da fark var bu arada. Bu arada bunun pazarlığı da yine iki ay sürdü. Can yine İtalya'daydı. Ben satmayı düşünmüyordum. Aklımda yoktu. M T yediyi kullanacaktım yani. Dertsiz tasasız on numara motor. Can kanka satma deyince ben de artık motor arayışına girdim ve Can'la bir iki ay pazarlık yaptım. Ne zaman denk gelsek pazarlık yapıyoruz. Denk gelmemeye çalışıyoruz Can'la olabildiğince.
Ben spora gidiyor, sporda benden uzaklaşıyor. Ben görüyorum motorla teker yapıyor, tamam mı? Bu motorla teker yapıyor. Ben hemen altına on bin lira eksik yazıyorum. <laughs>
Eksi on bir.
Bu arada sen yorumlara atıyordun aslında.
Eksi on bir. Ne?
Instagram'da Reels olsun, işte fotoğraf olsun, takip etmeyenler bilemez.
Aynen.
Onların altını yazıyordun aslında. Oradan bir şey yapabilirler ya.
Ya spoiler vardı, çok vardı. Önceki videodan da şuraya koymuştum zaten.
Motor güzel arkadaşlar. Gerçekten bu kasası mükemmel.
Tamam aldım Göktuğ, yeter artık övme.
Belki geri alır falan.
<laughs> Satmam. Bu arada arkadaşlar Göktuğ'un babası çok pişman oldu bu motoru bana sattığına.
Evet, çok.
Çünkü dertsiz tasasız mükemmel bir motor.
Evet.
Göktuğ da bir motor aldı. Derdi tasası hızlı gitmesi.
<laughs> Fazla hızlı gidiyor.
<laughs> Biraz sıkıntılı bir motor. Göktuğ da onun videosunu çeker atar arkadaşlar.
Evet.
Onda da birlikte çeker.
Bu videodan sonra birkaç gün sonra gelir. Yani üç beş gün sonra gelir yani.
Aynen.
Çok aksatmamaya çalışacağım.
Aynen. Göktuğ'un da yeni motoru var. Çünkü ya zaten yeni motor bulmasa bunu niye satsın bana?
Bu arada bunu sattım diyelim. Bir ay falan almazsam Can'dan aldığım parayla tekrar bunu alamam. Birkaç ay sonra M T yirmi beş alırım aynı paraya. O yüzden direkt aceleyle böyle aynı gün Can noteri yap, Can'la noter yaptık. O gün direkt ben de noteri yaptım. Direkt aldık motoru yani.
Neyse arkadaşlar, hadi motovloğa geçelim.
Bu şekilde bir egzozu var. Gerçekten dediğim gibi egzozsuz motor kullanılmıyor. R yirmi beş hariç. R yirmi beş kullanılıyordu arkadaşlar. Bu gerçekten farklı bir keyif. Farklı bir zevk. Yani yapacak bir şey yok arkadaşlar. M T yedide böyle yani. Benim arka lastikte bir sorun varmış gibi geliyor da hadi hayırlısı bakalım. Ananı! <laughs> Kamera gidiyordu. Dur lan, nereye gidiyorsun? Aga bir şey diyeceğim. Bu hani sıkıydı? Sıkı değilmiş. Neyse bir şeyi anlamış olduk. Bununla çok basmamak gerekiyor. Kamera gidebilir. Her an gidebilir. Motorumuz böyle arkadaşlar. Ha bir de size bir şey göstereceğim, durun. <laughs> Bunu da çapından öğrendim. <laughs> Vallahi her yerde yapıyorum ama yüksek devirde olması lazım motorun. Yoksa yapmıyor öyle. Bir de düşük de viteste yaparsanız ufak bir kafaya alma ihtimaliniz var. Ananı, plaka yanımda değil. Abi sıçtık ya. Vallahi sıçtık. Neyse biraz gazlayalım da. Aa galiba şu motoru aldıktan sonra ilk defa bir videoda tünele giriyorum gibi bir şey. Artık biz de milletin yanından geçerken milletin aklını alıyoruz yani. Hoş bir şey değil tabii. Tasvip etmiyorum. Ama yapacak da bir şey yok. Oy, ilk tünelimiz arkadaşlar. <laughs> Bu arada her bu ses çıktığında arkadan ananı korktum lan. Aynam yok, unutmuşum. Arkadaşlar her bu ses çıktığında arkadan alev atıyor. Onu da söyleyeyim.
Bir de bakın. Şimdi bu motorda benim sürüşümün değiştiğini düşünenler olabilir. Gerçekten sürüşüm aynı. Benim arka lastiğim mi patlak? Benim ön lastiğim mi patlak lan yoksa? Oğlum bir lastiğim mi patlak benim? Allah Allah. Sürüşümün değiştiğini düşünenler olabilir arkadaşlar ama sürüşüm değişmedi. Sadece bu motor bağırıyor. Bağırdığı için de hızlı gidiyormuşum. Agresif hareketler yapıyormuşum gibi geliyor. Ama ben R yirmi beşte de bunların aynısını yapıyordum zaten. Şu hariç. Bunu bunda yapmaya başladım. Ama arkadaşlar dediğim gibi gerçekten rahatsız edici. Şu andan itibaren yapmayı bırakıyorum. <laughs> Bu arada mesela bu egzozlu motorun şöyle bir dezavantajı da var. Mesela yolda giderken sesim büyük ihtimalle çok patlıyor. Ben zaten böyle heyecanlı konuşan, yüksek sesle konuşan bir insanım. Egzoz sesiyle birleşince desibel olarak sesi patlatıyor böyle. Ama motorumuz güzel arkadaşlar. Vallahi güzel motor. Ya bir de güzel olması neden güzel biliyor musunuz arkadaşlar? Gerçekten tam şehir içi motoru. Çünkü, çünkü <laughs> detone oldum. Çünkü mesela altıncı vitesteyim. yüzle gidiyorum şu anda. Yani düşük devir. Bak dört bin devirle gidiyorum, tamam mı? Bir aradan aniden kaçmam gerekebilir. O zaman gazı açıyorsun ve motor uzuyor. Hemen anında altıncı viteste bile bir vites tepkisi var yani. altıncı viteste bile düşük devirdeyken fark etmiyor. Yani her zaman bir tepki var. Karşıdan gelen bir tepki var motorda. O yüzden aslında kullanmayı bilene mükemmel güvenli bir motor. Çünkü mesela R yirmi beşte gidiyorum, tamam mı? yüz yirmi ile gidiyorum diyelim, tamam mı? dördüncü. beşinci vites yüz yirmi ile gidiyorum. Şey olabiliyor. Bir iki araba çıkıyor. Benim o aradan hemen çıkmam gerekebiliyor. R yirmi beşte gazı kökle o gaz hemen bu şekilde gelmiyor yani. Çok yavaş bir şekilde ya, yavaş bir şekilde artı arta geliyor ve bu tehlikeli olabilir. Gerçekten tehlikeli olabilir. Şehir içi sürüşlerde torklu bir motor gerçekten gerekli. Şuna bak. Mesela şu arada şöyle duruyorum, tamam mı? Ani sıyrılmam gerekecek. Şuraya giriyorum böyle, tamam mı? Mükemmel bir şey ya. Ayağımla iteyim mi lan sizi? Vallahi itebilirdim ama itemem. Çünkü yer yok. <laughs> Düşündüm böyle. Daha motorda da yeniyim. Benden çok şey bekleyebilirler o sırada. Yapamam. Öyle işte arkadaşlar. Yani motor güzel. Lütfen teker yap, şunu yap, bunu yap falan yazmayın. Çünkü yapmayı düşünmüyorum. Hani motor kendisi tekere geliyor bak. Bu gerçekten karşı koyamayacağım bir şey. Motor güçlü. Güçlü olduğu için de önde de ağırlık yok. Motor tekere geliyor. Ama bu teker yapmalıyız anlamına da gelmesin. Gelmiyor da zaten. Teker yapmayacağız. Heh, gidiyorum yolcu et valla. Ama bu şey bu arada. Hani bak yüz otuzla gidiyorum. Yemin ederim diğer R yirmi beş videolarıma bakın. yüz otuz gerçekten normal bir hız. Şu anda mesela yüzle gidiyorum. Motor bağırıyor. Hızlıymışım gibi diyor. Karşıdan rüzgar vuruyor falan. Aslında yavaş yani motor. Bu arada arkadaşlar yani umarım daha iyileri sizin olur.
Böyle alta yorumlara bir video öncesinden bir sıfır R yirmi beş almıştık. O videoya böyle çok üzücü yorumlar gelmişti gerçekten. Okuyunca üzülmüştüm ben de. Ne oluyor lan? Abi, abi bir şey yok abi. Yani bir de egzozun şöyle bir polis tedirginliği var. O da çok rahatsız edici. Aslında motor özgür olması gereken bir aletken bu şekilde özgürlüğümüz kısıtlanıyor. Mesela ben şu anda plakasız, egzozlu bir şekilde Alsancak'a giremem. Zaten plakamın olmaması benim suçum tabii ki. Tamamen benim suçum. Polisten kaçma gibi bir şey zaten yok arkadaşlar. Yani lütfen kimse o konuda yanlış anlamasın. Polis görmem ceza yiyeceğim için endişelenmemden kaynaklanıyor. Yoksa nasıl kaçarımı hiçbir zaman düşünmedim. Düşünmem de. Polisten kaçılmaz yani. Bak kaçamazsınız demiyorum. Buradaki cümleyi yanlış anlıyor herkes. Polisten kaçamazsınız demiyorum. Polisten kaçılmaz yani. Niye kaçılsın abi? Ben Bostanlı'ya girsem mi ya? Şuradan geri mi dönsem? Ben ileride bir ışık görüyorum. Çevirme falan görüyorum sanki. Arkadaşlar ben buradan geri döneceğim ya. <laughs> İşte egzozlu motorunda şöyle bir olayı var. Bak mesela şuradan gidecektim. İleride bir şey parlayıp yanıp sönüyor diye. Ki zaten birkaç tane de polis gördüm yolda. Çevirme olma ihtimaline karşı bak karşıdan da bir tane geçiyor. Hatta ben biraz yavaş gideyim de o böyle bir siren miren yakıp dur diyebilir. Çünkü plaka yok abi. Ben bu motoru çaldım mı, satın mı aldım belli değil. Şimdi mantıken de çok basamayacağız çünkü polis var. Bu arada arkadaşlar vizörümü yeni aldım. Mükemmel bir şey ya, yemin ederim. Gecenin köründe bile çok güzel net gösteriyor ve karanlık değil abi. İçinden dışarıyı o kadar net görebiliyorum ki. Sadece ufak bir filtre oluyor böyle mavi. Sadece şöyle ufak bir efekti oluyor. O efekt de zaten hani vizörün kapalı olduğuna dair bir gösterge <laughs> olması gereken bir şey. Ayna da niye takmıyorum arkadaşlar? Yeni ayna sipariş verip onu takacağım. Gerçekten şu gidonun şuralarındaki orijinal aynalar inanılmaz kötü duruyor. Hani sadece tasarımı da kötü değil. Genel olarak aynanın kendisi kötü. Bak mesela şu aradan mükemmel kaçmanı sağlıyor. Gel de torklu motoru sevme yani. O yüzden ayna takmıyorum ve zaten hani motorda yeni olduğum için, yavaş kullandığım için de kafa kontrolüyle sağa sola bakıyorum. Ay. Abim lütfen anons olmasın ya. Lütfen, lütfen, lütfen. Hayır, yolda radar vardı. Radar plakayı okuyamadı. Şu an ileriye anons edecek. Plakasını okuyamadığımız bir motor geliyor diye. Bak ileride polis var. O polis sağ şeride doğru geçip beni tutarsa bayağı sıkıntı. Ay sağ şeritte polis var. Ananı ya. Şu polis şu trafiği durduruyor olursa var ya mahvoldum ben. Yemin ederim mahvoldum. Şuradan girsem mi ya Karşıyaka'ya? Abi lütfen anonsu biraz geç duy ya lütfen. Lütfen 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 lütfen. Bak şurada durdu. Ay. Ay bir tane daha polis. Aga ne oluyor? Abi sen biraz ilerle, ben şu adamla geçeceğim. Oğlum bu ne kadar çok polis. Bir de hepsi de radar aracı ha. Allah kahretsin ya. Bir yeri tutabilirler bunlar. Şu anda kendi aralarında anonsla konuşuyor olabilirler.
Yapma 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 yap. Mahvolduk. Yemin ederim mahvolduk. Allah kahretsin ya. Vallahi Allah kahretsin. Şu aralardan çok hızlı tüymem lazım. Ya ben şu anda ceza yemezsem var ya çok uzun bir süre. Şöyle bir de egzoz da patlatmayayım, polis de girecek şu an tünele. Ayna da yok. Allah kahretsin ya. Oğlum her yerde çevirme. Ha yok, bu maket galiba. Yo vallahi gerçek. Tünelin çıkışını tutmadılarsa güzel. Polis gerginliğiyle dolu bir videoya dönüştü ya. Allah kahretsin ya. Ay bak bu abi de kaçıyor. Çok az kaldı West Park'a. Hadi. Ananı, burada da polisler var anasını satayım. Oğlum ne oluyor? Orası da Starbucks'ta polis dolu. Nereye koyacağım ben motoru aga? Şuraya bırakayım motoru da. Vallahi şuraya koyacağım. <laughs> Şaka gibi ya. Şöyle saklayalım motoru. <laughs> Neyse arkadaşlar, buraya kadar izlediyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Şu Starbucks'ın önüne gidecektim. Orada da polisler var bak, trafik polisleri. Neyse arkadaşlar, like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Yeni motorda hepimize hayırlı olsun. Hoşça kalın. Bay bay. Dın dırın dırın.
Sanki Mark'ta fotoğraf çekeceğiz ama.
Ananı
Tam şeyde motor gelecek.
tam bunu yaptığım anda buradan yedi çıkacak, motor gelecek.
Neyse arkadaşlar hadi motorlu. Motorlu. <laughs> Neyse arkadaşlar hadi motorlu.
Oğlum niye konuşamıyorum? <laughs> Niye konuşamıyorum ben?
Sanki
Neyse. Neyse arkadaşlar hadi motovloga git. Aa bak şuraya bak.
<laughs> yavaş
Ne tükürüyorum?
Neyse arkadaşlar.
bunu çarpı iki yaparsın.